Merhaba, ben size bugün yeni doğan bebeklerin görünümü hakkında bilgi vermek istiyorum. Yeni doğan bebekler ilk doğdukları dönemde ekranda gördüğünüz, televizyonlarda gördüğümüz, fotoğraflarda gördüğümüz bebeklere pek benzemiyorlar. Çünkü zorlu bir doğum sürecinden geçiyorlar. Bundan dolayı ciltleri biraz buruşuk, ıslak, kıvrıntılı, bazı yerlerde morluklar, şişlikler gibi görünümleri olabiliyor. Ee, ancak bu geçiş dönemi çok hızlı bir süre içinde bitiyor ve e, birkaç gün sonra çok daha güzel bir hale gelecekler. Buna emin olabilirsiniz. Ee, mesela ilk doğduklarında ciltlerinde e, kremsi beyaz bir tabaka oluyor. Buna vernix caseosa diyoruz. Bu aslında bebeğin dış ortamlarda ısı ısısını koruyabilmesi için çok önemli bir e, tabakadır. Bu normaldir. Bazen bebekler çok tüylü olabiliyor. Vücudun her tarafı tüylerle kaplı doğabiliyor. Bu lanugo dediğimiz tüyler de çok kısa bir zaman içinde dökülüp çok daha güzel bir hale gelecektir. Bundan dolayı ilk gördük, gördüğümüz haliyle on beş gün sonraki hali arasında bayağı fark olacak. Buna emin olabilirsiniz. Şimdi bebeğin görünüşünü biraz daha sistematik olarak e, gidersek baş kısmında neler fark edebiliriz? Bebeğinizin başı doğum kanalına girerken ve bu baş kafa kemikleri birbirleriyle böyle iletişim halinde ya da üzerlerinde kayma özellikleri olduğu için kanala, kanalın şeklini alması gerektiği dönem alması gerektiği için biraz kaymış, kafası uzamış halde doğabilir. Bu çok kısa bir zamanda normal hale gelecek. Hani başta bazen uzamış bir kafa ya da şuralarda şişlikler olabilir. Bunlar geçici olduğunu bilin. Gene doğum kanalında sıkıştığı için bebek bazen zor doğumlarda özellikle gözleri şişebilir. Bazen gözünü açamayacak kadar şiş olabilir. E, bazen burnu basık doğabilir. Bu da doğum kanalından dolayı e, olabilir. Zor doğumlarda bazen çok sıkıntılı doğumlar yaşayabilir. E, forceps kullanılabiliyor. Yani bebeği çıkarmak için e, kadın doğum uzmanları bazı aletler kullanılabiliyor. Bu e, tuttuğu yerlere göre bazen oralarda da hafif morluklar görülebilir. Bunlar normal şeyler ve çok kısa bir zamanda geçecek e, durumlardır. Bebek doğduğunda ilk dikkat ettiğimiz yerlerden birisi bıngıldağıdır. Bıngıldak genelde e, başın ön kısmındakini fark edersiniz. Bir tane de arkada vardır. Arkadaki genelde doğumda kapalı halde olur ya da çok kısa bir zamanda kapanmış olur.
Bu bın-, öndeki bıngıldaktan bahsedersek bebek ağladığında, e, hızlı hızlı nefes aldığında, bazen böyle çok, e, heyecanlandığında burada böyle bir hareket hissedebilirsiniz. Bu normaldir. Bıngıldağa dokunursak bir sıkıntı olur mu diye de, e, aileler bize çok soru sorarlar. E, bıngıldak güçlü bir yapıdır. Hani oraya dokunmanız bir problem yaratmaz. E, korkmanıza gerek yok bundan dolayı. E, şimdi deride de bir sürü lezyon görürüz. Bir, doğum travmasından dolayı şişlikler olabilir. Bazı yerlerde morluklar olabilir. Hatta bazen cilt altı kanamalar olabilir. E, bunlar genellikle normaldir. E, doğum travması bazen çok ciddi olabiliyor ama bebekler buna adaptif bir şekilde dünyaya geliyorlar. Ondan dolayı daha rahat olabilirsiniz. E, eritema toksikum dediğimiz ya da toksik eritem dediğimiz ciltte kırmızı, e, nokta nokta döküntüler olabilir. E, bunlar genelde geçicidir. beş yedi gün içinde kendiliğinden geçer. İsmi toksikum, hani böyle zehir gibi gelir ama normal bir döküntüdür. Kendiliğinden geçecek bir döküntüdür. E, milye dediğimiz burun kanalında, burun kanatlarında böyle nokta, beyazın beyaz uçları olan, e, görüntüler olabilir. Bu da beş yedi gün içinde geçecektir. E, bir başka döküntü de bebek aknesi, yeni doğan aknesi dediğimiz sivilceler olabilir. Bu çocuklarda daha çok anneden geçen hormonlara bağlı olduğu düşünülür. E, ve genellikle tedavisiz kaybolur. Bir ay, bir buçuk ay sürebilir. Bu bebekler ileriki dönemlerde sivilceli olmazlar. Hani öyle bir, e, korelasyon yoktur. Hani o kendiliğinden geçecek ve sonraki hayatını etkilemeyecek döküntülerdir. Onun dışında bunlar geçici, çabuk geçen, e, kaybolan döküntüler. Biraz daha uzun sürecek ancak yine kaybolacak başka döküntüler de vardır. Salmon lekesi. Bunlar da, e, genelde göz kapakları üzerinde ya da ensede gördüğümüz pembemsi, yüzeyel, e, döküntülerdir. E, bunlar yaklaşık iki yaşına kadar solarak kaybolacaklar. Hani ilk başta çok sık gördüğümüz döküntülerdir. Bunlardan panik yapmamıza gerek yoktur. Bazen, e, popo kısmında, bazen sırta doğru uzanan, bazen ayaklarına doğru gördüğümüz Mongol lekesi dediğimiz mavimsi, grimsi ciltte, e, yine kabarık olmayan döküntüler görebiliriz. Bunlar da Mongol lekesi daha çok Asya ırkında gör-, Asya kökenli insanlarda ve esmer çocuklarda görüyoruz. Geçicidir. iki yaşına kadar bunlar da solarak kaybolacaklar. Kafeole lekesi ya da sütlü kahve lekeleri dediğimiz döküntüler de bebeklerde görülebilir. Birkaç tane olması çok önemli değil. Ancak çok büyük çaplı olması ya da sayısının altı yediden fazla olması önemli olabilir. Bunu zaten doktorunuz sizi yönlendirecektir.
Hemanjiyom ya da gül lekesi dediğimiz döküntüler de vardır. Bunlar cildin üzerindeki damarların e, yumaklanması gibidir. İlk doğduğunda fark edilmeyebilir. E, genellikle birinci, ikinci aydan sonra fark edilir. E, bunlar genellikle çocuk büyüme, hızlı büyüme döneminde biraz daha belirginleşir. Sonra e, çok ileri aşamada olmayanlar iki üç yaşında kaybolur. Gözden görünemeyecek hale gelebilir, gelir. Ancak bazıları çok büyük olabilir ya da kanlanması çok fazla olabilir. Bunlar bazen ilaçla, bazen de lazer tedavisi yapılması gerekebilir. Ee, bazen bebekler benle de doğabilirler. Küçük bir iki santimlik benler çok önemli değildir ama böyle büyük yedi sekiz santim üzeri, altı santim üzeri benler önemli olabilir. Ee, bebeğin yüz görünüşü nasıl olacak? Bebeğinize baktığınız zaman e, doğum travmasına bağlı yüzü şişmiş olabilir. Burun kökü basık, burunu basık olabilir. Gözleri gene e, ödemli ve şiş olabilir. Hatta gözünü açamayacak kadar e, şiş görünebilir. Bunlar genellikle e, üç beş gün içinde kaybolacak görüntülerdir. Başta da söylediğim gibi kafa kemikleri doğum kanalına girerken üzerine kayarak o kanaldan geçmesi için şekil değişikliği olabilir. Kafası biraz uzayabilir, şişlik olabilir. Bunlar da kendinden geçecektir. Bebeğin gözlerine gelirsek tekrar, bebekler e, şaşı bakabilirler. Bu hani e, diğer muayeneleri normalse e, altı aya kadar, hatta bazen bir yıla kadar takip edebiliriz. Bunlar da normal olarak kabul ederiz. Bu da kendiliğinden geçecek bir e, durumdur. Bebeğin kasları geliştikçe, göz kasları geliştikçe e, şaşılık da düzelecektir. Yine bize en çok sorulan sorulardan birisi de bebeklerin göz rengi. Doğumda genellikle bebeklerin göz rengi e, mavi, e, gri formlarında olur. Bebeğin göz rengi altı ayla bir yıl, bir yıl içinde asıl göz rengi netleşir. Hani o zamana kadar e, gözünün rengi değişebilir. E, bunu bilmek önemli. Bazen doğum travmasında e, doğum anında çocuğun çok sıkışmasından dolayı gözünün beyaz kısmında kılcal damarlarda kanama olabilir. Böyle nokta kırmızımsı alanlar görebilirsiniz. Bunlar da genellikle normaldir. Ee, ve üç beş gün içinde kaybolacak döküntülerdir. Tabii bunu muayene esnasında doktorunuza bilgi verecek. Bebeklerin bazısı çok saçlı doğar, bazısı hiç saçsız doğar, bazısı ara, for, ara olarak, ara hani normal bir şekilde doğar. Ee, bunların hepsi de normaldir. Ee, bu saçlar zaten yeni doğan dönemindeki saçlar e, dökülecek, sonra tekrar yenisi e, gelecek şekildedir. E, bazen özellikle yattığı yerlerdeki saçlar daha hızlı dökülür ve belirgin olur. Bu da korkulacak bir durum değildir.
Bazen bebeklerin cildinde, kollarında, bacaklarında, gövdesinde lanugo dediğimiz tüyler olur. Bu tüyler de zamanla kaybolacak ve dökülecektir. Ee, onun dışında bebeğin saç rengi bazen çok açık renkli doğan çocuklar saçları daha koyulaşabilir ya da açık renkli doğanlar kızıla dönebilir. Bu saç rengi değişiklikleri de e, normaldir. Ee, onun dışında e, bu bebek görünümü, yeni doğan görünümü ile ilgili size anlatmak istediklerim bunlar. Sormak istedikleriniz varsa e, sorabilirsiniz. İyi günler.